Merhaba arkadaşlar, Undertale'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Daha doğrusu yeni serisine hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere kötü son yapmaya çalışacağım. Başlıktan da okuduğunuz üzere. Ee, neden kötü son yapıyorum, iyi son yapmıyorum diye soracak olursanız ben benim ilk serimde iyi son yapmaya çalışmıştım açıkçası. Fakat becerememiştim çünkü Toriel'i öldürmüştüm. Onun dışında karşıma çıkan her, herkese bağışlamıştım. En azından ben öyle hatırlıyorum. Ki e, Flowey'i bile bağışlamıştım yani o derece. Fakat e, nasıl söylesem e, bu sefer tekrardan başlayacağız. En azından e, birilerini öldürmeye çalışsam birazcık daha farklılık olur diye düşündüm ben. Ki kötü sonu oynamak daha da zor diye düşünüyorum ben. Çünkü forumlarda falan okuduğum kadarıyla e, kötü sonda bosslar falan daha güçlü oluyorlarmış. O yüzden işimiz zor. Fakat elimden geleni yapmaya çalışacağım. <clears throat> Onu söyleyeyim. Ve e, şöyle söyleyeyim. Bu seride diyalogları falan birazcık daha hızlı geçmeye çalışacağım. Karakterlerle çok konuşmayacağım etraftakilerle. Direkt olaya yönelmeye çalışacağım. O yüzden eğer ilk serimi izlemek istiyorsanız orada bayağı herkesle konuştum, yayla yayla oynamıştım yani. Sağ üstte çıkan yazıya tıklayabilirsiniz. Oradan oynatma listesini görebilirsiniz. Oradan da videolara bakabilirsiniz kısacası. Lafı uzatmadan direkt başlayalım. Şimdi başlayalım hemen. Gördüğünüz gibi Flowey. Ee, bu arada normalde ikinci kez oynadığımda, yani oyunu sıfırlayıp tekrardan başladığımızda Flowey bana tekrardan mı geldin o tarz bir şeyler söylüyordu. Fakat hatta bu sahne hiç yaşanmıyordu bile. Fakat ben video kaydettiğimde yaklaşık bir yarım saat ben bir video kaydetmiştim. Ee, fakat benim sesimi almamış video. O yüzden o video bildiğin çöpe gitti ve ben oyunu save'lemiştim. Save'i bildiğin sıfırlamak zorunda kaldım. Fakat ilk save'im de gitti yani. O yüzden zaten ilk save'in gitmesi bir şey değiştirmiyor ama tabii ki de ikinci kez oynayınca belki bazı diyaloglar farklı olabilir oyunda. Hiçbir fikrim yok. Olabilirdi en azından ama böyle bir şansım kalmadı şu an. O yüzden bu sahneyi yaşıyoruz yani şu an. Ki önceki çektiğim videoda ki sesim çıkmamıştı işte onda. Bu sahneyi hiç yaşamamıştı. Kolay gelsin falan bir şeyler diyordu işte. Tam ben hızlı geçtim gerçi orayı da. Hadi bakalım görüşürüz mü? Sanki öyle bir şeyler diyordu Flowey. Hani ama onun dışında diğer karakterlerin diyalogları aynıydı. Öyle söyleyeyim. Bunları zaten biliyoruz. Artık alıştık yani. Bu arada gecenin on ikisine çekiyorum bu videoyu. Aynen. O yüzden birazcık enerjim düşük. Çünkü önceki videoda sesim çıkmadı. O yüzden birazcık moralim bozuk. O yüzden Beni mazur görürseniz sevinirim. Gerçi benim normal halim de böyle yani. Yani çok öyle enerjik bir insan değilim. Öyle acayip espriler yapan biri de değilim. Tamamdır. Hadi ilerleyelim. Biliyoruz. Bu arada şey için de üzülüyorum şimdi. Herkesi öldüreceğim ben. Kötü son olduğu için mantıken. Önüme çıkan herkesi. Ee, Toriel için üzülüyorum. İlk serimde de ölmüştü. Ki o zaman istemeden öldürmüştüm gerçekten. Oyuna o kadar çok hakim değildim o zaman. Oyunun başında ilk defa oynuyordum falan. Ee, şimdi bu sefer de ölecek olması birazcık üzdü açıkçası benim. Fakat yapacak bir şeyimiz yok. Tamamdır, hadi gidelim. Şimdi buraları tabii ben az önce yine oynamıştım ama tekrardan oynuyorum şu an. Mankenle konuş dedi fakat ben mankeni savaşacağım mankenle. Kötü son yapacağız. Kötü biriyiz yani da kısacası. O yüzden mankenle konuşmak için, savaş için değil diyor. Vallahi inciteceğiz herkesi, üzgünüm yani. Haydi gidelim. Froggit sana saldırıyor. Biz de Froggit'e saldıralım o zaman. Oha, Froggit'i öldürdüm. Güzel. Bu arada canavarları öldürerek ilerlediğimiz için çok daha kısa sürede seviyemiz falan artacak. O yüzden hani canımız daha yüksek olacak, öyle söyleyeyim. Daha kısa zamanda. Bildiğin şu an boğazım ağrıyor. Zaten grip olacağım ben büyük ihtimal. O yüzden birazcık sesim kısık. Ve dediğim gibi yaklaşık bir saattir falan video çekiyorum. Ben bir de iki bölüm üst üste çekmiştim o zaman. Undertale için konuşuyorum. O yüzden e, şu an üçüncü kez çekiyorum yani ve üst üste. Bu arada diyaloglara ben dikkat etmiyorum. Dediğim gibi zaten bildiğimiz şeyler. Ya benden çok daha iyi biliyorsunuz siz bu arada. Orası kesin zaten. O yüzden hiç gerek yok. Çok oyalanmaya. Yani birazcık speedrun tarzı yapmaya çalışacağım ama her önüme gelen yaratığı, canavarı öldürmek zorunda kaldığım için, hani öldürmek zorunda olduğum için birazcık daha istediğimden yavaş ilerleyeceğiz. Orası kesin ama ne kadar hızlı ilerleriz bilmiyorum. Benim amacım elimden geldiğince hızlı ilerlemek. Cep telefonumuz oldu. Bu arada ilk oyunda cep telefonu çok kullanmadık. Ee, şey olduğu için nasıl söylesem. Ee, Toriel'i öldürdüğümüz için Toriel'i aradığımda falan şey diyordu. Bir şey demiyordu. Ha, şey nasıl söylesem. Bildiğin şu an kelimeler ağzıma tıkandı böyle.
Çalıyor ama cevap veren yok mu? Öyle bir şey diyordu. Şimdi oyunun en sevdiğim kısmı burası. Bunu önceki videoda da yapmıştım. Bir tane şeker alacak mısın? Alalım. Şimdi C'de şekerimiz görünüyor. Ben bir tane daha almak istiyorum. Çünkü kötü son yapacaksak madem kötü biri olalım o zaman yani. Bir tane daha alalım. Aynen. Bir tane alacak mısın? Aynen. Çok hızlı aldı. Şekerler <laughs> yere daldı. Bir kere daha basınca ne yaptığına bir bak diyor. <laughs> En azından dört tane şeker almış, almış oldum yani. İlk videoda bir tane şeker almıştım. Uslu bir çocuk olduğum için. Şimdi ise dört tane oldu. Hemen ilerleyelim diyeceğim. Tabii ki de. Bu oyunda öldürmekten en zevk almadığım yaratıklardan birisi büyük ihtimal Whimsun'dur. Çünkü gerçekten Whimsun'u öldürmek bile beni üzüyor şu an. Hani hiçbir şey yapmadan direkt bağışlayabiliyorsunuz bu karakteri. Fakat maalesef öldürmek zorundayım yani. Kötü son yapacağım diye çıktım ortaya. O yüzden herkes ölecek yani. Evet. Tarçın diyelim. Karamele doldur ya, sıkıntı yok. Sen yap da yerim ben yani. Şunu bir ittirelim. İttiremedim. Ha. Froggit. Ne haber? O ne be? Sinek mi onu? Garip bir şey. Herhangi bir alerjin yok değil mi? Neden mi soruyorum? Sebebi yok. Şimdi bir, iki, üç. Yine düştüm. Heh, şöyle ilerleyeceğiz. Şimdi Whimsun'u direkt halledelim. Whimsun'la işimiz bitsin. Gerçi Whimsun bize saldırmıyordu bile büyük ihtimal ama neyse. Hop. Yalnız aynı yeri ikinci kez çekmek gerçekten birazcık sıkıcıymış. Hani kötü son için demiyorum. Bu kısımları da az önce oynadığım için birazcık s-, yani sıkıcı oluyor demeyeyim de. Aslında sıkıcı oluyor direkt. Öyle söyleyeyim yani. Allah. Whimsun'a bak. Whimsun da saldırıyor bize.
Yine aynı mı şeyler? Evet. Birazcık daha ileri gidersen sevinirim. Yok. Aynen. Çok teşekkürler. Birazcık daha durursan şöyle iki üç saniye daha. Teşekkürler. Heh, şimdi ne halt yersen ye umurumda değil. İstersen gel şu suyun içine düş yani, hiç umurumda değil. Hemen bir save alalım. Bu alet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Kaldıralım. Hop. Gerçi bir hayalete nasıl saldırılır ki? Yani hayalet yani. Oo, bu hardmış yalnız. Bayağı hard. Şu an beni gözyaşlarıyla yanıltmaya çalışıyor ama ben doğuştan kötü biri olduğum için bu numaraları yemeyeceğim tabii ki de. Hop. Tabii ki de herkesi öldürmek bu kadar kolay olmayacak. Keşke bu kadar kolay olsa. Hayaletleri öldüremezsin biliyorsun değil mi? İşte ben de bundan bahsediyorum. Ruhani varlık falanız yani. Canımı düşürüyorum çünkü kaba olmak istemiyorum. Bak ne kadar düşünceli. Ne kadar düşünceli. Olayı daha da garipleştirdim. Beni yenmiş gibi yap. Kazandın, bir tecrübe puanı kaybettin. Üzdü şu an. Şurası şey. Aynen. Orada bir şey yok. Bunları zaten biliyoruz. İşte F dörtte tam ekran yaparsın diyor. X ile X'e basınca da konuşmalar direkt hızlı olarak geliyor diyor. Tamamdır. Sıkıntı yok. Eşyaların için. Şimdi burası random'dı diye hatırlıyorum. Zaten benim şansıma. Hadi senle savaşalım. Canım yine havuç çekti. Önceki videoda da aynı şeyi söylemiştim. Şu anda söylüyorum. Hop. Kazandın. Şimdi bir sağda gösteriyor. Şuradan düşelim be. Evet. Gördüğünüz gibi Lux yakınlaştı.
Oo. Çok yakından geçti o. Bakışma yarışı yapalım mı? Yalnız çok az canı kaldı. Heh. Önümüze sürekli yaratıklar çıktığı için maalesef. Ha, tamamdır. Maalesef hızlı ilerleyemiyoruz. Yani benim düşündüğüm kadar, öyle söyleyeyim. Şimdi ne diyor? Bunu okursan mavi düğmeye bas. Burada mavi düğme yok. Ee, şuradaydı. Aynen. Aynı anda. Aynı anda olması fena yalnız. Hop. O. O. Fena geçirdi. Şimdi bir tane daha bulmaca vardı diye hatırlıyorum. O da burada mıydı? Heh. Artık ezbere yani. Bir de şu olması lazım. Aynen. Yani dediğim gibi az önce işte sesim olsaydı ben bu videoyu çekmek zorunda kalmayacaktım. Şimdi yukarısı şey zaten Toriel'in evine gidiyor. Şuradan bir oyuncak bıçağımızı alalım. Bunu da hemen kullanalım. Böylece saldırımız daha fazla olacaktır. Yaratıklara, canavarlara karşı. Bu arada dediğim gibi direkt geçiyorum zaten. Hadi bakalım. Hemen bir save'leyelim şurada da. Bakayım on beş dakika olmuş zaten. Ee, Toriel'i de yenelim bu bölüm. Ondan sonra Sans'la konuşup bırakırız. Çünkü ilk bölümü de ben orada bırakmıştım. Hemen bir odamıza bakalım. Şu an üzülüyorum biraz Toriel'i öldüreceğim için ama artık yapabileceğim bir şey yok. Şimdi hemen uyuyalım şurada bir. Tamamdır, pastayı da alalım.
Şimdi daha fazla pasta alamıyoruz büyük ihtimal. Bir deneyeyim hemen. Çok açgözlü bir insan olduğum için. Turtanın büyüklüğü hepsini yemen için gözünü korkuttu. Üzdü şu an biraz ama neyse. Evet evet, kitaplarını çok umursamıyorum şu an ama. Her neyse, burada kaldığın için memnunum. Bir şey mi istemiştin? Ne zaman eve döneceğim? Yok, ben harabelerden nasıl çıkarım? Evet. Heh. Şu an boss fight geliyor yani bildiğin. Eve nasıl döneceğini bilmek istiyorsun değil mi? Evet. Evet. Oo. Üst kata çıkardım ama açıkçası yaptığım pastanın tadını beğenmedim ben. O yüzden buradan gitmek istiyorum. Kendime daha iyi anne bulacağım falan diyormuşum. Asgore seni öldürür. Bu arada gerçi önceki videoda dedim herhalde. Ee, Asgore'un karısıymış Toriel. O yüzden. Zaten şey de birbirine benziyor görünüşleri de. Gerçi tam doğru mu bilmiyorum ama öyle okudum. Hadi bakalım başlayalım. Hazırım ben. Savaş. Oo. Oo, hiç hazır değilmişim buna. Hayır. Hayır. Oo. <clears throat> Bu kısımlarda dediğim gibi çok konuşmayacağım çünkü odaklanmaya çalışıyorum güya. Başaramasam da. Hayır. Yalnız konuşmayacağım deyip hala konuşmam. Oh. Heh. Bir kere daha saldırırsam ölebilir. Yalnız ben öleceğim. <clears throat> Umarım ölür şimdi, yoksa heh. Yoksa büyük ihtimal ben ölecektim. Canavar şekeri de kullanmak istemedim açıkçası. Şu an birazcık üzülüyorum ama. <clears throat> Gerçi bu önceki videoda sayarsam üçüncü kez öldürüşüm. O yüzden alıştım gibiyim biraz.
<coughs> Yalnız şu an boğazıma acayip bir gıcık girdi şu an. Asgore'un ruhunu ele geçirmesine izin verme diyor. Aynen. Artık ezberledim falan yani böyle. O derece. Vallahi uslu duracağım çok düşünmüyorum ama Allah rahmet eylesin. Huzur içinde yatsın. Ne diyeyim yani şu an? Tamamdır şimdi. Bu upuzun yolda yürüyelim. Yalnız gerçekten uzun bir yol. Bitmiyor yani. Hop. Flowey tekrardan çıktı. Bu arada önceki videoda işte Flowey çıkmamıştı burada. Aynen biliyoruz biliyoruz. Tamam haydi bay bay. Gidebilir miyim artık? Teşekkürler. Ben önceki videoda burada oyun bitti falan zannetmiştim böyle. Şey olunca çünkü e, Toby Fox yapımı falan yazıyordu böyle. Aynen. Bir an dedim oyun mu bitti falan oldum böyle. <clears throat> Çalıların arkasında gizli kamera var. Büyük ihtimal Mettaton'un şovu için falandır o kamera. Ya da şey de olabilir o. Profesör adı neydi unuttum ama onun da kamerası olabilir. Gördüğünüz gibi şey kırıldı ama artık umurumuzda değil yani. Artık alıştık bu tarz şeylere. Oo, birisi bizi izliyor. Kim acaba? Çok merak ediyorum şu an. Şu an hiçbir tahminim yok. O derece yani. Bilmiyor musun? Arkanı dön ve elimi sık. <laughs> Eski ele pırt yastığı koyma şakası. Her defasında komik. Evet biliyoruz zaten bu kısımları. Dediğim gibi atlıyorum. Hmm.
Hop. Burada dediğim gibi hızlı hızlı geçeceğim zaten bildiğimiz şeyler. İşte insan avlayamadım falan filan. Ünlü olacağım, bilmem ne olacağım. Bu şakaları da hiçbir zaman anlayamadım ama büyük ihtimal Türkçe çeviri olduğu için anlaşılmıyor. Tam hani İngilizce olsa belki anlaşılır ama. Hop. <laughs> Gitmem, gitmen gerekiyor. Geri dönebilir ve dönerse şakalarımı dinlemek için biraz daha saklanman gerek. Gidelim o zaman. Aslında zahmet olmazsa iyilik yapar mısın? Kardeşimin morali bozuk. Hiç insan görmedi. Seni görmesi gününü gün eder. Endişelenme tehlikeli değildir. Olmak istese bile. Tamamdır. Şimdi şuradan şey alalım bir sandıktan. Aynen, bir saniye. Eldiveni alalım. Ee, eldivene bir bakalım. Saldırısı beş diyor. Hemen kullanalım bunu. Oo, yalnız canım benim çok düşük. Keşke save aldıktan sonra çıksaydı bu canavar yaratık karşıma. Canavar şeker kullanalım. Şeyi bilmiyorum bu arada. Eğer yaratıklardan kaçarsan falan oyunun sonuna etki ede- eder mi? Hani her çıkan kişiyle savaşmak zorunda mıyım? Onu bilmiyorum. on sekiz altın ve gördüğünüz gibi şu an e, yaklaşık oyunu yirmi beş dakika falan oldu oynayalı ve seviye altıya geldim. Bağışlayarak oyunun sonunda seviye beştim ben herhalde. Gayet hızlı seviye atlayacağız. Bu da ne demek ki canımızın daha da artması demek. Bu tabii ki de dövüşler için iyi bir şey. Ee, şimdilik burada ilk bölümü bitirelim. İzlediyseniz eğer sonuna kadar bilmiyorum ama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Undertale'ın kötü son versiyonunun diyeyim ikinci bölümde görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Ve umarım sesim bu videoda çıkmıştır.